Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kıymalı ıspanaklı gözleme yapacağız. İlk olarak tavaya bir miktar yağ alıp soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Bir adet soğan kullandım bu arada. Daha sonra ardından başka bir tencereye ıspanakları alıp hafif, hafif tuz ekleyip kendi buharında pişmeye bırakıyoruz. Soğanlarımız kavrulduktan sonra kıymamızı da ekledim bu arada ben. İkisini de birlikte pişmeye bıraktım. Ve gördüğünüz gibi ikisi de hazır. Daha sonra derince bir kabın içine ıspanağı ve kıymayı aldım. İkisini karıştırıp yaptım. Yufkalarımız orada. Daha sonra yufkalarımızın içine hiçbir harç, hiçbir sos kullanmadan sadece hazırladığımız iç harcını ekliyorum ve bohça şeklinde kapatıyoruz. Güzelce yayıyoruz her tarafa. Gördüğünüz gibi. Daha sonra kare olacak şekilde, bohça olacak şekilde kapatıyoruz. Ve ben bundan sonra hepsini yaptım. Daha sonra tavaya alıyoruz. Ben kahvaltılık yağ kullandım. Margarin veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Altı piştikten sonra diğer tarafını çeviriyoruz. Burada eşim yardım etti. Gördüğünüz gibi yağını da görüyorsunuz ve hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler izlediğiniz için.